Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi e, size bu videoyu çekmemdeki amaç işte e, şehir içinde Albea'ların e, sekiz litreleri, dokuz litreleri, on litreleri, hatta on beş litrelerini bulduğunu söyleyenler var ortalama tüketimde. Arkadaşlar şimdi ben size ortalama tüketimden başlayacağım. Seyahat süresine kadar. E, şimdi zaten bana güvenen arkadaşlar bilir, beni tanıyan arkadaşlar. Bu yolda kesinlikle Çorum şartlarında yapılmıştır bu e, şehir içi olarak. E, bu e, diğer illerde hani bir litre veya e, bir buçuk litre artabilir. Ama Çorum şartlarında orta trafikte ortalama yakıt tüketimini görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın ortalama yakıt tüketimi şehir içi. Şimdi e, anlık yakıt tüketimini göstermez araç. Çünkü e, şey halinde, e, durduğu halde olduğu için. Ortalama hızımız bak arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu uzun yol olsa bu kesinlikle yükselecektir. Ondan sonra seyahat süresine bakıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on sekiz saat yirmi üç dakikadır. Hiç kesinlikle ben e, bu şeyi kapatmamışım ve sıfırlamamışım arkadaşlar. Yani şimdi e, yok işte e, Albea şu yapıyor, şöyle diyor, böyle diyor. Bu kesinlikle bunlar e, bence e, aracı kullanmayı bilmeyen, işte yüklenen, fazla yüklenen arkadaşların şeyleri. Ortalama tüketimde arkadaşlar şehir içi normal bir trafikte, bakın normal bir trafikte Albea'nın ortalama yakıt tüketimi budur. Teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için.